yirmi birinci yüzyıl ve üçüncü milenyumda Mehdi, Mesih ve kıyamet konusu çok hızlı şekilde tartışılıyor. Bu tartışmayı açanlar bu konunun künhüne erilsinden çok beyin yıkama ameliyesi olarak görüyoruz biz bunu. Şu Mehdi Mesih meselesi bir gerçeğe dönüşsün, herkes buna bir inansın. Mehdi Mesih temel itibariyle bir kurtarıcı bekleme hareketidir. Sıkıntıya düşen toplumlar o sıkıntılarını gidermeye kendi güçleri yetmediğinde ellerini açıp bir Mehdi Mesih bekliyorlar. Kendi inandıkları inanç içerisinden ve tanrılarından. Bunca tartışmaya rağmen bir türlü içinden çıkılamayan bir konu halinde ortada duruyor. Öyle ki aynı fikir yolunda hareket eden arkadaşlardan, kardeşlerden kimileri buna inanırken kimileri inanmıyor. Yani toplumu da bir başka şekilde Mehdici, anti-Mehdici, Mesihçi, anti-Mesihçi şeklinde formatlamak mümkün ya da öyle bir formatlamaya doğru hızlı bir şekilde gidiyor. Size söyleyeceklerimiz kendi tespitlerimiz, kendi kafamızda oluşan düşünceler, tamamen bizi bağlayan düşünceler. Zira ben hadis alimi değilim. Hadislerle ilgili bilgim kısıtlı. Daha doğrusu hadis analizi yapacak durumda değilim. İlahiyatçı da değilim. Ayetlerle ilgili yorum yapmak zaten bizim haddimizi aşar. Şimdi o konularla ilgili hadis, ayet ve hadis bağlamında siz bu konuları başka ağızlardan duydunuz, biliyorsunuz. Biz bu noktada kendi özgün düşüncemizi anlatmak istiyoruz size. Tarihin başından beri hemen hemen her toplumda bir Mesih beklentisi, bir gelecek olan istikbal kurtarıcısı olarak Mesih'ten söz ediliyor. Her toplumda böyle bir anlayışı, her dinde, her inançta böyle bir anlayışa rastlamak mümkün. Ta ne zamandan beri? Hazreti Adem'den beri, zaten biz de konumuzu oradan başlatacağız. Hazreti Adem yaratılışı diğer insanlardan, sizden bizden farklı bir kişilik. Babası ve annesi yok. Babasız ve annesiz doğum yeri, yaratılış yeri de burası değil, cennette murad ediliyor. Hikayesi uzun. Dini literatürde yer tutan menkıbeler, kıssalar, hikayeler. O hikayeden biz bir kök arıyoruz zaten. Adem yaratıldığında gözlerini açtı, etrafındaki muhteşem manzarayı seyretti, şaşırdı. Ancak onu şaşkınlığa düşüren bu gördüğü manzara değildi. Gökyüzünde yahut da cennetin ufkunda yazan La ilahe illallah Muhammeden Resulullah cümlesiydi. Adem Allah'ı biliyordu kendisinin yaratıcı olduğunu, zira tüm kelimeleri ona öğrettiğini söylüyor Rabbimiz. Tüm kelimeler dediğimiz şeyi tüm bilim olarak algılayabilirsiniz. Hazreti Adem'i buna rağmen Muhammed ismi şaşkına çevirdi. Ve sordu bu kim diye. Yani Allah'ın kendi adının yanına yazdığı bir başka isim Muhammed. Rabbimiz onu tarif etti hikayelerin bize verdiği ipuçlarına göre. Senin oğullarından biri, özet olarak senin oğullarından biri ama çok hususiyetli, dünyanın kaos ortamından geçerken bir kurtuluş vesilesi olarak Hazreti Muhammed hem peygamber hem insan ortaya çıkacak. Yani kaosu bitirecek, kötülüklere son verecek, Allah'ın murad ettiği dini, tevhid dinini tamamlayacak, bu dine sızmaları önleyecek. Kısacası hem Adem'in neslinden gelecek insanlar açısından hem de Adem'in fikriyatı, inancı noktasında ciddi bir kurtarıcı, büyük bir kahraman. İşte Hazreti Adem bu beklenen adamın keşke ben de ümmeti olsam, ben de ondan olsam dediğini söylüyor bize. Hikayeler ne kadar doğruysa. Ve ondan sonra yeryüzüne indirilen Adem'in bir peygamberlik sırrı olarak bunu evlatlarına geçirdiğini düşünüyorum ben. Yani oğlu Şit, eğer ilk peygamber olan oğlu Kur'an'daki sıralamaya göre Şitse, Şit'e şunu söylemiş olmalı. Yahut da Şit sormuştur. Baba, etrafımızda halka halka genişleyen ve kötülüğün merkezi olan abilerimden biri Kabil'in bu klanı zaman içerisinde senin bana geçirdiğin peygamberlik nöbetinde ya sıkıntıya düşersen. Herhalde Hazreti Adem demiştir ki korkma. Bir övülmüş gelecek, bir beklenen gelecek. O bu sıkıntıları bitirecek zaten. Zira Hazreti Adem de bilmiyor belki o gelişin takvimini. Onun için oğlu peygambere bunu tarif etmiş olmalı. Bunun arkasından Hazreti Adem göçtü gitti ve ondan sonra gelen peygamber içerisinde hep şunu taşıyarak inancını yaymaya başladı. Benim gücümün yetmediği yerde, benim hatta efendim gücümün ezildiği yerde bir beklenen çıkar nasıl olsa. Çıkacak nasıl olsa. Övülmüş, Faraklit, Ahmet, yani bir Mesih. Tabii ki peygamberin ümmetleri tarafından da kendisine sorulmuştur. Adem'den sonra gelen peygamber skalasının ilkinden sondan bir öncesine kadar. Siz gittiğinizde sıkıntıya düşersek biz ne yapacağız? Ey Resul, ey Nebi, korkmayın, ben babamdan işittim, bir kurtarıcı gelecek zaten. İşte bu kurtarıcı fikri yüz yirmi dört binse peygamber sayısı yüz yirmi dört binden iki tanesini çıkartın. Adem ve Hazreti Peygamber Efendimiz. Geri kalan hepsinin kafasında var bir kurtarıcı ve peygamberlerin hepsinin ümmetlerinin de bir argümanı olarak duruyor. Evet, bir sıkıntımız olursa gelecek zaten. Zira Allah'ın vaadidir. Kurtarıcının beklenmesi peygamberden peygambere aktı geldi ta Hazreti İsa'ya kadar. Ancak bu arada bu düşünceye paralel, yani peygamberi yola paralel ve peygamberlerin ümmetinin o doğru yoluna paralel bir anti peygamberi, bir de eğri yol oluşmuş olmasını dini literatür bize anlatıyor. Yani her peygamberin karşısında bir grup var, her ümmetin karşısında bir grup, grup var. İkisinin arasında bir çatışma var. Hak ve batıl çatışma. Her peygamber yaşadı bunu. Hemen bir önceki cümlemize dönelim. Her peygamberin karşısında biri, her ümmetin karşısında da bir anti ümmet. Anti peygamber ve anti ümmet. Ve bu çatışma ne zaman sonlandı? Peygamber öldüğünde anti peygamber anti ümmetiyle çöktü o peygamberin ümmetinin üzerine. Çöktü mü? Hayır, sızdı. Sızıntı dini diye bir ilk başlarda yaptığımız bir videomuz var. Bu videoyu dinlemeden önce yahut da şu anda durdurun, bir gidin onu dinleyin. O zaman bu söylediklerimiz daha anlam kazanacak. Peygamber öldü, vefat etti, anti peygamber duruyor, ümmet ortada öksüz, anti ümmet duruyor. Bunların yapacağı şey savaşmak ama savaşmıyorlar. Bu anti peygamber ve anti ümmet, daha doğrusu bu batıl diye tarif edilen yolun yolcuları hep pusudalar, görünmüyorlar zaten. Bunların mesleği sızmak. Anti peygamber pusuda, ümmetiyle, daha doğrusu yandaşlarıyla pusuda yatıyor, kemirmeye başlıyor yeni peygamberin, son peygamberin inancını. Peygamber vefat edince alan açılıyor ve onlar ümmetin içine sızıyorlar. Hem de aynı inancın en dindarları olarak. Bunun sonucunda peygamberin ölümünden bir süre sonra, kısa bir süre sonra biz o pozitif ümmetin anti ümmet tarafından ifade edildiğini görüyoruz. Bulandırıldığını görüyoruz. Artık bu bulanık inanç Allah'ın gündeminden düşmüştür. Yeni bir peygambere ihtiyaç vardır. Ve bu tekrarlana tekrarlana ve onun yanındaki o siyah karanlık yol tekrarlana tekrarlana geldi ta son peygambere kadar.
Herkes bekledi. Zira bu bekleme fikri pozitif anlamda peygamberden sadır oluyordu. Ancak bunun negatifi anlamında da yan yol kendi politikasını belirlemişti. İşte bu pozitif beklemede o beklenenin adı Ahmet, o anlamda övülmüş, beklenen, yerde ve gökte övülmüş olan Ahmet, Faraklit vesaire vesaire diye gitti. Yan yol bunu Mesih diye tarif etti. Aşağı yukarı aynı anlama gelir. Kısaca söyleyelim. Tarih boyunca yüz yirmi dört bin peygamber geldi. Asgari yüz yirmi dört bin tane, yüz yirmi dört binden iki taneyi çıkartarak söylüyoruz. Sayıyı yanlış vermeyelim. üç, yüz yirmi üç bin dokuz yüz doksan sekiz kere Mesih geldi ve Mehdi geldi neyse. Ve onlar her seferinde o beklenen benim diye asıl yola müdahale ettiler ve ifsat ettiler o peygamberin ümmetini. Onun için peygamber sayısı bu kadar arttı. Yani inanç yürüyüşünde, iki yol olarak inanç yürüyüşünde Hazreti Adem'in inancı devam edip gitseydi asla Mehdi Mesih çıkmayacak. Çıksa da sahte olacak, anlam ifade etmeyecekti. Ve peygamber sayısı iki tane olacaktı. yüz yirmi dört bin değil. Hazreti Adem ve son peygamber Hazreti Muhammed. Ancak arada o kadar çok Mehdi Mesih çıkarttı ki o anlayış oranda da sürekli Yüce Rahman ilahi planda efendim yeni peygamberler yaratarak insanlığı kurtarmak üzere müdahale etti gidişata. Sözün özü ve kısacası Mesih'in artık beklenmesine gerek yok. Mesih geldi. Onun adı Hazreti Muhammed. Zira adına biz Mesih demiyoruz. İsa peygamber diyoruz. İsa aleyhisselam diyoruz. İsa aleyhisselam o son Mehdi'yi, son Mesih'i haber verdi. Benden sonra gelecek olan Ahmet dedi. Ve o geldi. Ancak onun yolu korunan bir yol olarak devam etti. Allah onu korumak üzere Kur'an'ında bize haber verdi. Hatta söz verdi. Ben koruyacağım artık dedi. Son din, Hazreti Peygamber'in dini şimdiye kadar, o zamana kadar olmayan bir şekilde özel muhatabı haline geldi ve korunan ilk ve son yol oldu, inanç oldu. Zira mükemmelleşmişti zaten, artık korunmalıydı. Zira insanlar hep bu işi yozlaştırıyorlardı. Eğer korunmazsa yeni peygamberlerin gelmesi gerekecekti. Ancak Allah diyordu ki Kur'an'ında ben sizin için İslam'ı seçtim. Bitti. İslam'ı noktala. Yani tevhid dini burada mükemmele ulaştı ve ben noktalıyorum. Ancak bunun bozulmasını istemiyorum. Zira anti peygamberler üremeye devam ediyor. Korkacak bir şey yok. Ben koruyorum inancınızı. Siz o korunan inancın bağlısı olsanız da olmasanız da.
O kıyamete kadar duracak. Artık peygamber gelmeyecek. Ancak yan yol artık Mesih gelmeyecek, anti peygamber gelmeyecek demedi. Göndermeye devam etti. Hala gönderiyor. Ve girdiğimiz yüzyıla biz bir ad veriyoruz. Metafizik yüzyılı. Konuyla ilgili bir video yapacağız. Bu metafizik yüzyılını metafizik haline getiren şey çoğalan, bolaran Mehdi Mesih inancı şekillendiriyor. Sürekli Mehdi ve Mesih sayısı yüz yirmi dört bini aştı artık. Kat be kat belki yüz elli bininci Mehdi'nin dijitalini, Mesih'in dijitalini girdiğimiz dijital çağ sebebiyle formatlayan yerler var. Minaret diye bir teşkilattan söz ediyor bu işin uzmanları. İşi bu. Mehdi'yi, Mesih'i getirmek. Bu Mesih konusu ama Mehdi konusu ayrı. Onu bir başka videoda inceleyeceğiz. Mehdi bekleyen boşa bekler. Gelecek olan Mehdiler vardır. Gelecek olan Mesihler vardır. Gelecek olan Mesihler de alayı sahte Mesih'tir. Ya Hazreti İsa'nın gökten inişi, Kur'an'ın o konuyla ilgili verdiği bilgi hususunda zaten yok diyenler var. Ya da var diyenler. Anlaşamıyorlar ilahiyatçılar. Varla yok arası açık bir bilgi değil. O halde imani bir mesele değil. Bu açıdan üstelik Hazreti İsa senin benim gibi anneli babalı bir insan değil. Tıpkı Adem gibi farklı bir yaratılışın sahibi, ölümü de büyük ihtimalle farklıdır. Senin benim gibi. Kimileri diyor ya hani ya ölmedi göğe çıktı gelecek de ölecek burada. Onun ölümü farklı. Doğumunun farklı olduğu gibi. Bilemiyoruz konuyu. Bu konudaki düşüncemiz bundan ibaret. Her şeyin doğrusunu Allah biliyor.